Allah şöyle evi bir gezeyim en iyisi. Şöyle bir gidelim gidelim. Ne? Bu ne? Arkadaşlar. Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne ya? Bir atalım kağıt uçak, evet. Kağıttan uçak. Atamadık. Bekleyin. Şöyle koyalım. Bak Allah Allah gösteremiyorum. Bir daha deneyin. Ama çok güzel uçuyor bakın. Şöyle ayarlayayım. Of, elimden kayıyor. Ya elimden kayıyor. Ne yapacağız? Bekle. Bu ne çık? Bu ne ya? Ay tamam. Bakın. Gördünüz mü nasıl uçuyor? Hatta şöyle kamerayı koyayım da göstereyim. Şöyle mi gösteriyor? Kanaspan. Bakın. Şimdilik buradaki atacağımız ip Bismillah. Yani bir atışta nasıl bir nasıl ama nasıl baksanıza yani size atayım mı arkadaşlar? He? Size atayım mı size? Tamam atıyorum hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Selam. Gördünüz mü? Bunu kim yaptıysa çok güzel yapmış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar 1 milyon ya da 1000 olmam yeter bana. Lütfen arkadaşlar 1000 olalım ve bay bay.